Seni küçümsemeye çalışanları nasıl manipüle edebileceğini 2 dakikada anlatacağım. Öncelikle şunu iyi anlaman gerekiyor. Bazı insanlar senin başarın, güler yüzün, iyi niyetin, dik duruşundan öylesine rahatsızlık duyarlar ki senin yanındayken son derece yetersiz, değersiz ve özgüvensiz hissederler. Ve kıskançlık, haset duygularıyla birlikte sana saldırmaya çalışırlar. Yani bir anlamda çamurun, pisliğin içine düşmüş olan insanlar senin temiz kalmandan rahatsızlık duyar ve seni kirletebilmek için her şeyi yaparlar. Bu yüzden bu insanlara karşı duygusal tepki göstermek, üzülmek, öfkelenmek yerine kontrolü ele alabilmek için şu cümleleri kullan. Neden benimle bu kadar çok ilgileniyorsun? Ya da neden benden bu kadar çok rahatsız oluyorsun cümleleri o insanın hemen savunmaya geçmesine yol açacaktır. Ben seninle niye ilgileneyim ki? Ben senden neden bu kadar rahatsız olayım ki? Niye böyle bir şey yapayım diye. Çünkü bu cümlelerin altında yatan şudur. Senin başka işin gücün yok mu? Senin benden daha önemli bir işin yok mu? Neden bütün zamanını, bütün enerjini harcayarak, beni kafaya takarak benimle uğraşmaya çalışıyorsun? Bu yüzden o insanın sesini kesmesini sağlayacaktır. Diğer bir cümle ise şunu söylemektir. Bana karşı bu saldırgan tutumunu gerçekten takdir ediyorum ama beni rahatsız etmiyorsun. Benimle bu kadar uğraşıyor olman benim çok hoşuma gidiyor. Yani gizli bir hayranımın olmasından gurur duyuyorum. Ailemizin büyümesine katkı sağlamak için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. İyi ki varsın.